Diyarbakır'ın kardeşi İstanbul, seni kalpten selamlıyorum. Ey aziz İstanbul, Adalar, Arnavutköy, Ataşehir, Avcılar, Bağcılar, Bakırköy, Bahçelievler, Başakşehir, Bayrampaşa, sizleri selamlıyorum. Beşiktaş, Beykoz, Beylikdüzü, Beyoğlu, Büyükçekmece, Çatalca, Çekmeköy, Esenler, Esenyurt, sizleri selamlıyorum. Eyüp, seni muhabbetle selamlıyorum. Toprağını şereflendiren Ebu Eyyub el Ensari'ye buradan dua ve selam gönderiyorum. Fatih, seni gönülden selamlıyorum. Toprağını şereflendiren Fatih Sultan Mehmet'e buradan rahmet niyaz ediyorum.
O dediğin nereye geldi bak.
Gazi Osman Paşa, Güngören, Kadıköy, Kağıthane, Kartal, Küçükçekmece, Maltepe, Pendik, sizleri de selamlıyorum. Sancaktepe, Sarıyer, Silivri, Sultanbeyli, Sultan Gazi, Şile, Şişli, Tuzla, Ümraniye, Üsküdar, Zeytinburnu, sizleri de özellikle selamlıyorum. İstanbul, sana Anadolu'nun, Trakya'nın şehirlerinden selam getirdim İstanbul. Sana Sivas'ın, Yozgat'ın selamını getirdim. Sana Batman'ın, Muş'un, Bingöl'ün, Siirt'in selamını getirdim. Sana Antalya'nın, İzmir'in, Aydın'ın, Edirne, Tekirdağ'ın selamını getirdim. Sana Artvin'in, Rize'nin, Erzurum'un, dün Hatay'daki kardeşlerimin, Ankara'daki kardeşlerimin, az önce Kocaeli'ndeydim, kardeşlerimizin selamlarını getirdim.
İstanbul TÜRKİYE'NİN özetidir. İstanbul adeta 81 vilayetimizin bayrağının dalgalandığı bir şehirdir. İstanbul'un tüm kardeş şehirlerini selamlıyorum. Arka taraflar duyuyor mu? Elleri bir göreyim bakayım, duyuyorlar mı? Maşallah. Barakallah. Bu ne manzara? Buradan İslamabad, seni selamlıyorum. Kabil, Bakü, Lefkoşe, seni selamlıyorum. Musul, Kerkük, Erbil, Bağdat, Basra, seni selamlıyorum. Kahire, İskenderiye, Beyrut, Şam, Halep, seni selamlıyorum. Üsküp, İskeçe, Gümülcine, Prizren, Belgrad, Saraybosna, Mostar, sizleri selamlıyorum. Gazze, Ramallah, Kudüs, Mekke, Medine, sizleri selamlıyorum. Bütün kardeş ülkeleri, bütün kardeşimiz, dostumuz şehirleri.